Evet dostlar, arkadaşlar Trump'tan bir son dakika hamlesi geldi ama videonun sonunda ilk önce bir hemen hızlıca anlatalım. Şimdi arkadaşlar Beyaz Saray, Beyaz Saray Sözcüsü Trump Çin'le anlaşmaya varılması konusunda iyimser. Bakın burada bir geri adım söz konusu kimden? Trump'tan arkadaşlar. Çünkü yavaş yavaş <laughs> kendi ayağına sıktı gibi gözüküyor. Şimdi e, biraz kazı çevirmeye çalışıyor arkadaşlar. Onu belirtelim ki zaten geçen ne yaptı? doksan gün bir öteleme hareketiyle kendi borsasını biraz rahatlattı. Bakalım ondan sonra arkadaşlar Trump Çin'le bir anlaşma yapmayı çok isterim demiş arkadaşlar. Bakın yavaş yavaş yola gelmeye başlıyor. Bu da on Nisan'daki bir haber. Arkasından Amerika Hazine Bakanı Çin'i devalüasyona karşı uyardı diyor. Çünkü arkadaşlar Çin devalüasyon yaparsa artık ihracatı da baltalanacak Amerika'nın, onu da söyleyelim. Burada ciddi bir sıkıntı olabilir çünkü kendi ayağına sıkıyor. Haberi olsun Amerika'nın. Ve arkasından arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla Trump Çin'den o telefon gelecek dedi. Ne zaman? sekiz Nisan geçen hafta. Çin'den o telefon gelecek, artık sıkıştı. Ara diyor kardeşim, ara tamam ben bir halt yedim diyor. Ara Allah'ını seversen ara der gibi arkadaşlar. Ve en sonunda da bugün ne yaptı arkadaşlar? Yine e, tabi bu da e, son habere gelmeden önce Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump Çin'le anlaşma yapmayı çok istediklerini söyledi arkadaşlar. Bakın bunu normalde Xi'nin söylemesi lazım arkadaşlar. Xi bunu söylemiyor ama e, <laughs> bu arkadaş söylüyor. Hayırlısı bakalım. Ve en sonunda arkadaşlar Amerika biraz geri adım attı gibi gözüküyor. Amerika bazı teknoloji ürünlerini karşılıklı tariflerden muaf tuttu diyor. Amerika yönetimi karşılıklı tarif uygulamalarına ilişkin düzenlemeler kapsamında akıllı telefonlar, bilgisayarlar ve çipler gibi bazı teknolojik ürünleri ek gümrük vergilerinden muaf tuttu. Çünkü arkadaşlar Amerika'nın beklentisi şuydu. Ben bunu yapayım üç beş gün içerisinde hepsi kapıma gelecek. Tabi gidenler oldu mu? Oldu arkadaşlar. Onu da söylemekte fayda var. Ama gitmeyenler resmen arkadaşlar şurada zaten yazıyor. Çin'de yüzde yüz yirmi beşe çıkarmıştı biliyorsunuz. Hayırlısı bakalım arkadaşlar. Dünya düzeni değişecek ama inşallah arada olanlar, aradaki olan, aradakilere olanlar olmaz inşallah. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.